Herkese merhaba arkadaşlar. YT Gamer kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Futbol 2025 oynayacağız. Bu oyunu en son 2 ay önce oynadık. Neden şu an oynuyorum? Arkadaşlar şu an bu videoyu yan kanala atacağım. Neden yan kanala atacağım? Şu an normal şeyde şu an yani normal kanalda aktif değilim yani izlenmeler düştü bayağı. Hastayım bir de o yüzden video atamıyorum. Bak mikrofon şuradaysa koyarım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte futbol maçı atacağız. Bunu yan kanalıma atacağım. Ne zaman atarım? Saat 3, 3.30, gece 3.30 bu arada. Neden bu arada yüzümü açmıyorum derseniz de kadromuz da böyle arkadaşlar. Hesabımız silindi. Eski hesabımızı öğrenmek isteyenler kanalıma şimdi bu videoyu etiketleyeceğim. YT Gamer kanalına gidip kadro kuruyoruz videosunu izleyerek eski kadromuzu görebilir. Zaten PES'i de çok seviyordunuz arkadaşlar. Ben bıraktım. Neden bıraktım bilmiyorum vallahi. Hesap gidince ben de bir daha yüklemedim, uğraşmadım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Sesim şu an biraz götümden çıkıyor gibi gelebilir.
Inter against Turkey.
Kusura bakmayın. Oh. Yüzümü neden göstermiyorum? Saat gece 3. Bulacak ışık yani hem kamera kalitesi bok gibi hem de ışık yok. Pardon. Ya dalsanıza amına. Lan. Seni. Lan ver lan. İt. Şimdi. Musiala. Musiala lan senin adından. Musiala. Ananı satayım. Gol oluyordu lan. Gol gol. Oğlum 97'lik Musiala kartı boş değil lan. Çuval değil oğlum. Benim taktiğim budur. Ben böyle yaparım. Şimdi Robertson bakacağız şutuna. Senin şutuna sokayım. Oros. Bak yakın başladı o çocuğu. Ver lan şu topu. Oğlum bu ne biçim şey lan? Bu adam oynuyor mu? Bot mu? Abi hastayım amına koyayım. Yani normal kanala video gelecek. Haberiniz olsun yani. Ondan düşsün. Küfür etmeyeceğim dur. Bu kanalda küfür yok. Yani daha önceden videolarda küfür ettim ama. Bu kanalda da zaten açalı amına koyayım kaç? Bir iki hafta falan oldu. 3 video attım. Bugün bir video daha atayım. Bu arada bu video saat daha demin söylemedim. Bu video saat 4 ise ben bu videoyu bir kaç gibi yüklerim biliyor musun? Bir saat 10-11 gibi yüklerim. Edit diyeceğim de oy oy abi ya. Musiala. Puh. Ya tutma. O evladım tutma. Gol. Senin ayağına. Bak gene yakın başlayacak biliyoruz. Lan daha sen de dingiller. Ver lan işte. Lan. Ver lan işte. Ananı baya baya bal etti adamı. Amına koydum oğlum. Küfür etmeyeceğiz dur. Şimdi. Messi. Ya sen bir neyse. Susuyorum. Ahmet Kutucu. Açtı orada iyi. Vurdu. Onu nasıl kaçırdım? Oros. Neyse. Ya ümidi kestim. Hep böyle kadroyu da sok. Messi. Messi abimiz sokar. Ya Ramos. Ya abi bu videoyu işsiz gibi editleyeceğim ya. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Hayat zaten bom bokuna gidiyor. Gerçekten abi şimdi bugün aşırtma yasak. Hiç gol efekti falan kullanamam, haberiniz olsun. Kullanırsam da uğraşmışım da aşırtırız. Abisinin gülü. Hadi bakayım. Adam ol, adamın aklı.
The goal scorer 36 minutes is number 18, Son Heung-min.
Ya arkadaşlar son zamanlarda da herkes Eşref Rüya diye Eşref Rüya diye tutturmuş. Yemin ederim bak. Hani Yamaç Koçal, hani Yamaç Koçalı'nı kim amına koyayım? Yamaç Koçalı'da daha iyi ama Cihangir Ceyhan'dan daha iyi olamaz. Bu imkansız bir şey. Cihangir Ceyhan büyüktür Eşref Tek. Bunu da reddetmeyin, tam bir toptur. Şu yuvarlak, şu top kadar yuvarlaktır.
The goal scorer for Turkey after 39 minutes is number 18, Son Heung-min.
Ve Cihangir Ceyhan'ın kim olduğunu bilmiyordur. Şimdi arkadaşlar TikTok veya Instagram kanalları açacağım mı? Hayır, açmayacağım. Neden? Çünkü millet görür amına koyayım. Benim o kadar arkadaşım var. Sen ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. Ya abi sokarım ben böyle şeye ya. O kadar arkadaşım var. Sen niye mal mal videoları paylaşıyorsun falan der. Belki bir fotomu paylaşabilirim. Belki editler yapabilirim. Belki kanalımın spoilerını verebilirim.
The goal scorer for Turkey after 42 minutes is number 8, Lionel Messi.
<clears throat> Şaka şaka. Açmayacağım ama biraz da popülerleşirse böyle ailem, arkadaşlarım, çevrem öğrenirse o zaman açarım. Yani 50 bin abonenin üstünde olmam lazım. Hatta ne 50 bin abone? 20 bin aboneye geçeyim ondan sonra. Ben zaten 5-10 bin aboneye geçtikten sonra aileme söylerim. Ondan sonra çevrem. Ondan sonra gel şöyle abisinin gülü bak. Şöyle çektin.
There will be 3 minutes at a time.
Geldin. Şöyle yaptın. Gol attın. Ananın Gel abicim, Griezmann buradan böyle bir döşer. Üf. Çatır çutur döşedi ayol. Ben böyle döşeyiş görmedim. Mükemmel döşeme. Ya. Püh. Ananı satayım. Griezmann al onu. Senin amına vurayım oğlum. Çata ta ta ta. Ya çapaya çaya. Ben konuşmayı bilmiyorum. Şimdi Gabriel Sara. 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 Sara bal etti. Sara ikinci adamı da bal etti. Messi. Gol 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 gol. Gol. Hop. Efsane dıktı ya Öz abim.
For Turkey, after 57 minutes is number 22.
Siktir git lan şarjını götüne sokarım seni şimdi. Hadi abisinin gülü. Verdi abi. Neyim ben iyi? Antoine Griezmann ve gol. Ama abicim bir yesen. Bir yesen de bizi şaşırtsan. Çapayaklı orospu çocuğu onu da kaçırıyor da. Şimdi gel abisinin gülü üstüme gel. Gel. Hoba. Hoba ananı satayım. Hoba. Abi Muslera herkesi çalımlıyor. Muslera senden daha iyi oynuyor. Ya hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Gel buraya, gel buraya. Gitme gitme. Oğlum siz hepiniz Muslera teklen gevşikle ananı biz. Koş. Ver lan. Lan. Ver lan. Oo çok güzel kaydım. Şimdi. Gel. Senin ayağının ayağın. Arkadaşlar bundan sonra yan kanala PES videosu gelecek.
Fagioli, number 5, Omar Marmoush, number 11,
Haberiniz olsun yani. Sesi fulle. Tamam ben bokunu çıkartmayayım. 300 dingiller. Üçünüzü de döverim ha.
5,
Vallahi arkadaşlar ben şimdiden başlık çıktı bundan.
Griezmann.
Allah razı olsun. Allah razı olsun reis. Sayende başlık çıkardık. Ahmet Kutucu'dan şuradan döşeriz. Bok döşeriz. Abi sen de ne bot adammışsın ya. E-futbol ligine girdik.
6 added minutes has been indicated.
Bana verdiği adama bak. Griezmann. Messi. Musiala. Senin ayağının ayarına gerçekten sokayım. Ayağımı sok. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün sizlerle birlikte PES oynadık. Yan kanala ilk defa PES videosu attım. Bundan sonra da PES videosu gelir zaten. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.